Saray tavan modelleri zarafeti ve gösterişi size sunarak iç mekanlarda şıklık elde etmenize imkan sunar. Birbirinden farklı model seçenekleri ile uyarlayabileceğiniz tasarımlarımız ihtiyacınız doğrultusunda beklentinizi karşılıyor olacağına eminiz. Farklı modellerdeki saray tavan modelleri için sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Osmanlı dönemi motiflerinden esinlenerek tasarlanan birçok saray tavan modeli kullanım alanında farklı görünüm sunacak zenginliğe ve detaya sahiptir. Şık tasarımı ile dikkat çeken saray tavan modelleri poliüretan malzemesinden üretilmiştir. Kaliteli ve zengin görünümüyle birlikte aynı zamanda birçok seçeneğe de de sahip şekilde satışa sunulan saray tavan modelleri için siz de birçok seçenekten yararlanabilirsiniz. Ayrıca dekorasyonda önemli bir yere sahip olan Osmanlı motifleri günümüzde sıklıkla kullanılmaya başlanmıştır. Özellikle çeşitli ofis ve restoran gibi alanlarda tercih edilen saray tavan ve modelleri için siz de kullanım alanı uygun seçeneklerden yararlanmak için profesyonel firma seçimiyle bu konuda destek alarak seçiminizi başarılı bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Osmanlı motifleri ile mekana ayrı bir hava katın.